Evet.
Hocam arzu ederseniz birkaç Kur'an-ı Kerim'de geçen e, meyveden ya da şifalı olan yiyeceklerden bahsedelim. Bal şerbetini biraz sonra yapacağız.
Kur'an'da e, zeytin de zeytin de geçiyor.
Çörek otuna gitti.
Zeytin geçiyor. Çörek otu hadislerde geçiyor. Kur'an'da geçmiyor.
Ha tamam, siz beni düzeltin.
Peygamberimizde geçiyor. Zeytin geçiyor. Zeytinyağı geçiyor. Zeytin ağacının mübarek olduğu geçiyor Kur'an'da. Süt geçiyor.
Hmm.
Nar geçiyor.
Nasıl söyleniyor bunlar bize?
Mesela
Mesela zeytinyağını yıllarca biliyoruz. Hep çok saf, en güzel yağ ve lütfen tüketin diyoruz şimdilerde.
evet. Hı hı.
Kur'an-ı Kerim'de nasıl geçiyor?
Kur'an-ı Kerim'de hem de Allah'ın nurunu anlatırken zeytin ve zeytinyağı geçiyor. Allahu nurus semavati vel ard. Allah yerin ve göğün nurudur diyor. Ne gibi bir misal veriyor. Doğuda ve batıda yetişen zeytin ağacından çıkan o zeytinyağlarıyla yaktığınız kandillerdeki ışıklar bir fanusun içerisinde, o fanusun ateşin etrafında bir fanus, o nasıl aydınlatıyorsa diyor evinizi, köyünüzü, Allah'ın nuru da bütün kainatı aydınlatıyor.
İçtiğimiz zaman da vücudumuzun aydınlanması algılayabilir miyiz bunu?
Aynen öyle, vücut da aydınlanıyor. Zeytinyağını Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hem içiyor, hem yemeklerde kullanıyor, hem de vücuduna sürüyor.
Ha, sürüyor.
Aynen. Zaten kurak bölgelerde vücudun hani krem, koruyucu kremler bugün insanlar kullanıyor ya, halbuki tabisi var.
Hı hı. Tabii zeytinyağının kendisi var.
Zeytinyağı en güzeli. Saçını da zeytinyağıyla yağlıyor.
Aa, çok güzel.
Sonra güzelce yıkıyor, yıkatıyor. Saç, saç bakımı enteresandır Peygamberimiz. O kadar titizdir ki saç bakımında. Kimi zaman da çok uzatmıştır. Omuzlarına kadar uzatmıştır.
Hmm.
Hatta itikafa girdiğinde bile başını uzatarak evinde hanımların saçını yıkatıyor. Yani camiden çıkmaması gerekiyor. Fakat saçı yağlanmış ya da kirlenmiş diyelim, mübarek başını yıkatıyor.
Hmm.
Çok titizdir. Saçı çok pırıl pırıl bağlar, e, parlar ve e, saçından sular damlardı, sürekli yıkardı. Zeytinyağı e, içilir, sürülür, efendim yemeklerde kullanılır. Zeytinyağıyla yağlanın diye de tavsiyesi var.
Hmm.
Yani cildin de insanın vücudunda etkisi var. Şimdi burada yiyecek var mesela.
Hı hı.
Beslenme, sağlık deyince sadece akla yiyecek geliyor. Bu e, düşünceden kurtulmak lazım.
Ne gelsin başka aklımıza?
Şöyle bir şey söylesem ben size. Resulullah'ın hayatında bunlardan daha önemli güzel koku vardı.
Aa, ne güzel.
Sağlık için. Sağlık için güzel koku. Temizlik için doğru, temizliğe, kokuya faydası var. Ama güzel koku sadece e, güzel kokmak için değil. Ruhu da arındırıyor, vücudu da dinlendiriyor güzel koku. Müslümanların bugün en çok ihmal ettiği, e, parfüm deyince akla işte başka ülkeler geliyor. Onların parfümleri ve kokuları anlaşılıyor. Halbuki bu konuda bizim çok örnek olmamız lazım. Hani dediniz ya az önce hocaların Sporda vesaire örnek olması gibi.
Hı hı. Örnek olması lazım.
Güzel kokuda, hacı yağında değil ama.
Hocam da pek güzel kokar bu arada. Çok tertemizdir gelişi hep.
Estağfurullah. Hacı yağı, hacı yağı adam bayıltan kokuları peygamber sevmez.
Biz niye peki onları hep böyle şey yaparız? Satılır her yerde değil mi?
Ya, halbuki onların birçoğu Çin'den geliyor, başka yerden geliyor.
Özellikle böyle yerlerde.
Orada Arabistan'da gelince, oradan uzaktan eskiden gelince kıymetli oluyordu. Halbuki her kokuyu sevmez, güzel kokuyu severdi Peygamberimiz. Şimdi saç dökülmesini mesela, bu asrın problemi değil mi?
Hı hı. Konuşuyoruz yıllardır, evet.
Saç dökülmesine Peygamberimizin bir tavsiyesi var mesela. Zeytinyağı bu bir çaredir saç dökülmesine, besler. İkinci bir tavsiyesi var. Hiç enteresan, akla gelmeyecek bir şey.
Ha, ne olur söyleyin, çok önemli bizim için değil mi? Pek çok kişinin saçı dökülüyor.
Göze göze sürme çekmek.
Aa, aa,
Evet. İsmit denilen e, sürmeden, e, ismit o sürmenin maddesi zaten.
İsmit.
Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam göze şifadır, saçı besleyicidir diyor.
Allah Allah.
Saça güç verir, kuvvet verir. Göze sürülen ismidin, sürmenin saçla ne alakası var gibi geliyor. Ama Resulullah Efendimiz saçı dökülenlere, saçı az olanlara güçlenmesi için sürme çekmelerini tavsiye ediyor. Kendisi de sürme, gözü sürmeli olmasına rağmen her gün sürme çekerdi.
Erkekler de sürme çekiyorlar orada, hanımlar da.
Erkekler de sürme çekebilir.
Vallahi gidip hemen sürme almak lazım. Şimdi bunu anladım. Demek ki o sürmenin içinde bir madde var ve buradan da emiliyor biliyorsunuz gözün içine sürdüğünde ve mutlak bir faydası var bizim bilmediğimiz.
Evet, şurada zencefili gördüm. Kur'an'da cennet içeceği anlatılırken bal şerbetleri, üzüm şıraları, bağlar anlatılır.
Hı hı.
Bir de zencefil karışımlı içecekler vardır cennette.
Hmm. Bir tanesini biz de yapabiliriz.
Zencefil. Tabii çekmek lazım bunu e, balla karıştırmak için.
Eğer. Tamam.
Tozu da var biliyorsunuz zencefil çekildiği zaman.
Tabii tabii belki vardır. Zencefil tozumuz var mı? Toz halinde.
Öksürüğe, göğüs hastalıklarına, astıma vesaire zaten zencefilli bir içecek biz de alırız.
Tamam, varmış. Birazdan yaparız onu da. Tamam.
Boğazımız tahriş olduysa düzeltir inşallah.
Güzel.
Kur'an'da zencefil e, çok enteresan bir içecek, cennet içeceği olarak geçer. Yine hurma. Hurma her şey için şifa. Yani
Ama hangi hurma? Bin bir türlü de hurma çeşidi var.
hurma, Medine hurması şifalıdır. Acve hurması, bu biraz benziyor ama değil bu acve. Hakiki acve bu değil.
Hmm.
Bunun daha küçüğü, daha siyahı acve hurmasıdır. Çekirdeği yuvarlaktır. O hurma çok kıymetli olduğu için cennet hurması, peygamber hurması da derler. Acve hurmasına, deliliğe, cünuna,
Yani cünun.
delilik hastalığı, akıl hastalığına şifadır.
Ha.
Yedi acve hurması yiyen ki bir hafta on gün devam etmesi Peygamber Efendimiz. El acve minel cenne, acve cennettendir diyor. Şimdi ölümden başka her derde deva dediği bir, hemen biliyorsunuz maşallah.
Biliyorum.
Tabii söyleniyor, söyle çörek olun.
Çörek otu hayatıma böyle girdi. Sizlerden öğrendik. Muazzam bir şey.
El habbetüs sevda. El habbe, habbe tohum demektir. Es sevda da siyah demektir.
Hmm, siyah sevda.
Esvet, esvet, siyah tohum.
Hı hı.
El habbetüs sevda şifaun min kulli dain ille sam. Her derde devadır, ölüm müstesna.
Bu kadar mı kıymetli bir şey çörek otu?
Bu kadar kıymetli. Çörek otu bu kadar kıymetli.
Daha ne olsun? Ah yaşa, çok çok teşekkür ediyorum.
Onu balla karıştırırız inşallah.
Tamam.
O biraz fazla tabii.
Tabii bunu bir bize ya da şurada yapalım.
Burada yaparız.
Tamam, birazdan yapalım. Siz anlatırsanız tamam.
Habbetüs sevda. Alimler diyorlar ki çörek otudur. Doğru. Fakat sadece çörek otuyla da sınırlandırmayalım. Çünkü siyah tohum demek aynı zamanda pek çok siyah tohumları, biberleri de içerir. İşte hardal tohumu da bunlardan biridir vesaire gibi.
Tohumu.
Peygamberimizin çok kullandığı bir bitkidir çörek otu ve biz zaten ecdat bunu pastalara, böreklere, çöreklere, çorbalara, her yere, hatta sabah kahvaltısında da bunun yarısı kadar herkesin tüketmesinde fayda var. Yani kahvaltı zeytinin yanına, zeytinyağının içerisine o da olur.
Ben peynirin üzerine koyarım. Hem çok şık güzel be- beyazın üzerinde siyah minik taneciklerle çörek otu muazzam olur. Hem de zaten böreklerin üstüne yapıyoruz.
Bizim evde de zeytinyağının içine atıyoruz.
Ha güzel.
Zeytinyağı da beraber kahvaltıda.
Güzel, çok güzel.
Şimdi Peygamber Efendimizin çörek otuna söylediği sözü bir de sinameki otuna söylediğini görüyoruz.
Hmm.
Bu sinameki, bu da şifadır, ölümden başka her derde devadır denmiş. Çörek otunu çoğu biliyor da sinamekinin bu faydalarını bilmiyor.
Ben de bilmiyordum, evet.
Sinameki çok faydalı bir bitkidir. Bir de reyhan.
Hocam sinameki geçmeden bir şey söylemem lazım. Bu sinameki ile ilgili ciddi bir uyarı. Bilenler ve yapanlar var çünkü. Sinameki idrar söktürücü. Bütün bağırsakları temizliyor ve kişiler bunu kolay zayıflama aracı gibi görüp bunu bol bol kullanıyorlar.
Evet.
Özellikle genç hanımlar, beyler bir yerden duyunca. Sonrasında vücudun ve bağırsak sisteminin bütün e, faydalı bakterilerini atıyorsunuz ve kendinize ciddi zarar veriyorsunuz. Sonra zaten sinamekinin işe yaramadığını görüyorsunuz. Lütfen uzak durun fazlaca kullanmaktan bu anlamda.
Her şeyin ölçüsü önemli. Şimdi bir su içmek istiyorum ben.
Lütfen hocam, afiyet olsun.
Şimdi ayakta da içeceğim. Sebebini söyleyeceğim. Bismillah.
Ha, oturarak mı yoksa ayakta mı içmek daha uygun?
Siz durup dinlenip ve hiç konuşmayın hocam. Siz, ben sadece ne yaptığınıza bakıyorum. Üç kere içtiniz, durup dinlenip sonra tekrar.
Midenizin üçte birini yemekle, üçte birini suyla, üçte birini de havayla doldurun.
Su üçte bir, hava üçte bir, yemek üçte bir.
Yemek, evet, yani üçte ikisini dolduracaksınız su ve yemekle, üçte biri boş kalacak.
Hmm.
Her yemek yiyişinizde diyor. Su içtiğiniz zaman da besmele çekin, üç yudum da için ve bardağa nefes vermeyin diyor. Yani tasa nefes, suya nefes vermeyin diyor Peygamberimiz.
Hmm.
Bardağı uzaklaştırın. Nefes vermeyin. Yemeğe üfür, üfürülmez, üflenmez.
Biz de böyle soğutmak için annelerin
Çocuğa falan verirken bunlar çok zararlı şeyler. Hatta kurban kestiniz eskiden işte oklavayla bacağından efendim koyunun delerler, oradan şiş.
şişirirler.
Bu da günahtır.
E, çünkü nefesimiz karbondioksit.
Nefes gidiyor.
Yani aslında zehirli.
E sizin ciğerinizdeki kirli nefesi oraya veriyorsunuz. Bu da mekruhtur. Dinimizde böyle bir usul yok. Şimdi suyu ayakta bilerek içtim. Çünkü ben talebeliğimde e, ayakta su içilmez diye biliyordum.
Hmm.
Ayakta su içilmez diye biliyorum ama Abdülfettah Ebu Gudde diye çok meşhur dünya çapında bir alim İstanbul'a gelmişti bin dokuz yüz seksen bir seksen ikide. Sabahleyin bize ders yaptı. Peygamberimizin hadislerini Buhari-i Şerif'ten okuyoruz, Sahih Buhari'den. Akşam da bir düğüne katıldı. Bir gencin düğününe katıldı. Orada ben de varım. Beni derste tanıdığı için bana bir bardak su getir dedi benden. Arapça konuşuyoruz.
Hmm.
Ben de gittim bir bardak su getirdim hocama. Hocam daha yeni salona girdi, oturmadı ama beş yüz kişi o geldi diye ayağa kalktı.
Ne kadar muhterem bir karşılanma, evet.
Tabii bütün dünya rahmetli oldu. doksan yedide vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet etsin. Hocam suyu aldı. Herkesin önünde ayakta su içti.
Herkes aynı şeyi düşünüyor. Hani ayakta su içilmezdi.
O ayakta su içince ben do- bardağı bile beklemedim. Doğru mutfağa koştum. Orada başka bir hocam var. Dedim bu alim dediğimiz adam ayakta su içiyor hocam dedim ya.
Eyvah eyvah.
Ya Mustafa'cığım bir bildiği var. Ne bildiği var? Günah dedim, adam ayakta su içiyor. Hemen karar verme dedi. Adam hadis alimi dedi falan. Tabii benim gözümden düştü hoca o zaman.
Siz kaç yaşındasınız bu arada?
Ben yirmi iki yirmi üç yaşlarındayım. İşte üniversite öğrencisi.
Daha yeni.
Evet, yirmi bir yirmi iki. Gözümden düştü hoca. Daha sonra anladım ki kitaplarda diyor ki ayakta su içmek caiz, oturarak içmek eftaldir diyor. Ayakta da içsen olur, oturarak da içersen daha da güzel olur diyor.
Eftadır.
Eftal.
Eftaldir.
Eftal demek faziletli.
Ha, oturarak daha faziletli ama ayakta da.
Daha iyi. Daha faziletli. Ayakta da helal. Hiçbir hmm. günahı yok. Şimdi onu görünce ben, ha hoca bize ders vermiş aslında. Siz Türk milleti bunu çok aşırı büyütüyorsunuz, yanlış biliyorsunuz. Ayakta içeni kınıyorsunuz. Su ayakta da içilir ama içmenin ayakta içerken şu zararlıdır. Bir bardak kafaya dikersen lukur lukur böyle Doğrudan bağırsaklara gider.
Eyvah eyvah.
Biraz da soğuksa zaten hastalanırsınız. Halbuki devenin içişi gibi için diyor.
Deve nasıl içer?
Deve nasıl içermiş? Süzerek içermiş. Dudaklarını yapıştırırmış. Deve dudağı diyorlar ya.
Ha.
Dudağını yapıştırır. Süze süze. Öyle lakır lakır değil.
Ha.
Sindire sindire.
Yavaş yavaş.
Bütün ağız suya kanarak içer. Üç yudumda iç. Bir, bir bardağı üç yudumda içeceksin. Öyle hepsini birden dikmek zararlı. Nefes verme, uzaklaştır diyor. O arada nefes almış oluyorsun. Bunlara riayet ederseniz faydalı olur ama su içtim sayarsınız, şişeyi dikersiniz kafaya, içmemiş olursunuz. Daha çok hastalanırsınız. Su insanın hayatında olmazsa olmazdır. Yemekten daha önemlidir. Peygamberimizin hayatında hastalık tedavisinde de kullanılır.
Su.
Tabii banyosu, kaplıcası Peygamberimizin hayatında var. Allah Resulü en son hastalığında da Medine'nin değişik kuyularından su getirterek banyo yapmıştır.
Bizim de kaplıcalarımız Allahu Teala'nın bize armağanları.
Tabii mesela sıtma hastalığına karşı da, ateşli hastalıklara karşı da suyla yıkanın diyor sürekli. Yedi hmm. defa yıkanın, on defa yıkanın, on beş defa yıkanın. Suyla yıkanmak esastır. Su önemli.
Peki hocam, devam edeceğiz ama bir şey itiraf etmek istiyorum size. Bir böyle deneyin su içmeyi. Yani yudum yudum ve sonra bardağa çekerek. Suyun tadına daha çok varıyorsunuz.
E tabii.
Kıymetini daha çok anlıyorsunuz.
Aynen öyle.
Sabretmeyi daha çok öğreniyorsunuz. Diğer yudumu hemen içivermeyi öyle alışmış ki biz. Aslında bunlar hepimizin ruhunu terbiye edecek çok güzel şeyler.